Aslında şöyle diyelim, her yola çıktığımızda belki şu an bir işte katılımcılarımızla sizlerle beraber bir toplantı yapıyoruz. Nedir? Hepimizin amacı insanlarla ortak bir bilgi paylaşımına ulaştığımız zaman başarılı olacağız ama olamayabiliriz. Yani teknoloji belki izin vermez veya bilmiyorum yani hani bir şekilde bir sıkıntılar olabilir ve başarısız olabiliriz. Amacımız aslında A noktasında şu an başladığımızda bir saat sonra B noktasında bu görüşmeyi kapadığımızda eğer biz vereceğimizi verebilirsek başarılı olacağız. Ama öyle bir nokta olacak ki yani bu spontane görüştüğümüz ve tecrübe paylaştığımız bir yer. A noktası burasıysa, B noktası burasıysa en kısa yol burası. A'dan B'ye. Yani ben size aslında fotokopileri, mailleri atsam bunun en kısa yolu olur. Size hepsini dokümente edip verebilirim. Ama bizim şu süreçteki başarı yolculuğumuz bu konuşmada öyle olacak ki yukarı çıkacak, konudan kopacağız, aşağı inecek. Eğer bunu dert edinirsek bu süreci, yani başarısızlık aslında bir süreç. Bu süreci sağlıklı bir şekilde yönetebilirsek, kendimizi daha esnek kılabilirsek o zaman evet B noktasına gelebiliriz. Şirketler de özellikle demin dediğiniz management trainee veya potansiyel bizim talent dediğimiz arkadaşları işe aldığımız zaman bazı şeylere çok dikkat ediyoruz. Özgeçmişlerine. Özgeçmişinde tabii ki hangi üniversitede okuduğu, ne yaptığı önemli ama bunun yanı sıra başarısızlığı tadacak hayatında şeyler yaptı mı bizler için çok önemli. Örnek olarak genç yaşta spor yaptılar mı? Genç yaşta işte bir tiyatro, herhangi bir canlı performans, bunları yaptılar mı? Çünkü bunların hepsi başarısızlıklarla dolu hikayeler.